Ya şu anda bu şartları görüyorsunuz. Zaten fırsatçılar almış başını gidiyor. Ondan sonra zaten bir yere gidiyorsun. Zaten hani 200 lira gittiği zaman iki tane poşet alabiliyorsun. Ondan sonra zaten aldığımız ücret belli biliyorsun zaten. Ya inan ki ev kiralar 3000 lira, 2000 lira, 2500 liradan aşağı değil şu anda. Aldığımız para belli zaten. Bir yağ alıyorsun 200 lira para da abi. Fırsatçılar oraya gidiyorsun o 250 yapmış, o 180 yapmış. Yani bu ülkenin hali nasıl olacak? Yani?
Bu zamların sebebinin hepsi fırsatçılar mı diyor?
Ya abi bu zamlar tabii ki fırsatçılar şimdi bunu bahane ediyorlar. Aslında diyorlar ki yok yine yağımız kalmadı, şu kalmadı, bu kalmadı. Hepsi yalan dolan aslında. Çünkü var. Elimize yeterince kadar yağ var ama bunu yapanlar fırsatçılar. Çünkü niye? 2 gün önce televizyonda açıklama yaptılar. Dediler ki işte yağ tükendi, Rusya'da yağ geliyor, şudur buğday işte Ukrayna.
Gemi yanaştı. Hatta onun da haberi verildi.
Evet yanaştı, onu biliyorum ama ondan sonra ne oldu? Fırsatçılar hemen fırsattan yararlandı, depolara yığmaya başladılar. Ondan sonra ertesi gün onları kaldırdılar, 200 lirada 250 lirada satmaya başladılar.
O zaman denetim eksikliği yok mu burada?
Abi denetim eksiği tabii ki vardı yani. Eğer şu anda devlet devlet olsaydı şu anda bunları el atardı. Doğru mu? Hepsine ceza keserdi. Yok şu anda devlet ondan sonra 2 gün sonra 3 gün sonra çıkıyor açıklama yapıyor. Diyor ki biz buna cezası keseriz. Siz bize ihbar edin, doğru mu? Yani bunu söyledi ama maalesef gereğini yapmadı yani.
Neden yapılmıyor gereği sence?
Ya gereğini yapılmıyor. Şu anda ülke ekonomisi çok kötü yani bence yani. Şu anda zaten bir şey olduğu zaman dolar yükseldi, dolar yükseldi. Bu dolarla ne alakası var yani? Biz dolarla mı çalışıyoruz diyor. Olabilir belki onlar dolarla çalışıyor olabilir. Çünkü onlar parası var yani. Ama bizim paramız yok. Bizim yani her şey Türkiye'den yani yetişip oralara gidiyor zaten yani. Yani bence bu çok saçma bir şeydi yani. Şu anda zaten Rusya ile savaş halinde Ukrayna. Sebebi yine bize oluyor. Yani biri bir taş alsa Türkiye'nin başı yanıyor yani.
Niye hep bize oluyor?
Yani hep bir hep nerede bir şey olduysa ya Türkiye oluyor.
Nerede ne olursa hep bizde.
Ya niye? Hayır, bunun sebebini sormak istiyorum.
Düşündüğün zaman ne buldun? Hani neden olabilir dedim mi hiç?
Ya ben bazen bu soruyu kendi kendime soruyorum. Acaba neden oldu? Çünkü niye? Bir ülkede başka bir ülke bir taş attığı zaman hep bizim ülkemiz yanıyor. Doğru mu?
Doğru.
Hep böyledir. Çünkü bu adaletli değil aslında. Bu yanlıştır. Mesela bu fırsatçılar. Gel de önce buna denetle. Ha, işçinin parası hiçbir zaman yükselmiyor. Bak ben kendim inşaatçıyım. Tam asgari ücret almıyorum.
Asgari ücret mi alıyorsun?
Yövmiyeyle çalışıyorum ama 2 senede hep 10 lira 5 lira zam koyuyorlar. Ya arkadaşlar siz bunlara bak bir kağıt alıyorsun. Bir kağıt 2 lira 5 liradı. Eskiden 50 kuruş o kağıt bak. Bir çakmak alıyorsun 5 lira. Çakmak 1 lira. Yani her şey %50 zam yaptılar. %100 zam yaptılar. Bu adaletsizliktir aslında, biliyor musun? Gerçekten ben artık bu ülkede yani şu anda şu durumla yaşamak istemiyorum. Çünkü her şeye bağlandı. Şu anda mesela kiralar 2500 3000 lira da ben nasıl geçineceğim?
Oraya geleceğim ama.
3000 lira o. Ondan sonra 1000 lira doğalgaz. Elektrik geliyor 300-400 lira. Su geliyor aynı zaten. Şunu bir hesaplasana ben nasıl yapayım? Ben o zaman bu ülkede 10-12 bin lira almam lazım ki rahat geçirebilmem için. Doğru mu? Bunu yapamıyorum işte.
Nasıl geçinebiliyorsunuz?
Ya nasıl artık nerede ucuz bir şey varsa oraya gidip getiriyoruz yani, ne yapayım yani? Çünkü idare bu şekilde kendimizi idare ediyoruz. Bazen de dişimizi sıkıyoruz, sabrediyoruz, sabrediyoruz, sabrediyoruz ama sabır da bazen taşıyor. Artık insan diyor ya bıçak kemiğe dayanır. Hakikaten biz şu anda o derece gelmişiz yani. Şu anda Türkiye ekonomisi iyiye gitmiyor. Gerçekten iyiye gitmiyor.
Adalet dediniz. Adaletten yana sıkıntılı mısınız ya?
Abi adalet yani ben tabii ki sıkıntılıyım yani. Adalet konusunda bunlarda adalet yok.
Yani ben isterim ki keşke şu anda bir kalkınma olsa ama o da yok. Ama inşallah
Şey yok ki. Herkes koyuyor zamı oğlum. Herkes zamı koyuyor kardeşim, herkes.
ya herkes koyuyor da teyzeciğim. Yani fırsatçı, bunu yapan fırsatçılar.
Evet.
Bak şu anda diyelim ki bu 3 ay önce diyelim ki bir telefon aldığı zaman 2000 lira 3000 lira ama bunlar 6000 lira yaptılar. Bu ne demek oluyor? %100 demek, anladın mı? Her şeye zam getirdi, her şeye.
El koyması lazım. Bizim hükümetimiz ne yapacak biliyor musun? Fırsat vermeyecek. Herkese zam vermeyecek. Ben gittim 3 kilo şekere 50 milyon para verdim. Niye şekerler depo yapıyorlar oğlum, saklıyorlar. Bu devlet yapmıyor ki. Bizim milletimiz yapıyor.
Her şey millette mi abla?
Hükümet sana
Herkes o yapıyor kardeşim, millet yapıyor. Bizim devletimiz, bizim başkanımız da değil ki suç.
yani bir ayaklama şart bu.
Suç bunda. Adamın ayağını kaydırmak istiyorlar. Ben nasıl kaydırmak istiyor?
Nasıl kaydırmak istiyorlar abla?
Diyor ki Erdoğan diyor zam koydu, ona oy vermeyin. Böyle yaptı, şöyle yaptı. Adamı kötülüyorlar. Ama adam bizi destekledi. Adam bize ekmek verdi, su verdi. Her şey uzak. Sana kuyruğu, gaz kuyruğunu da az beklemedik.
74 zamanından bahsediyoruz.
Evet, az beklemedik oğlum.
Ambargo, Kıbrıs Savaşı vardı ama teyzem.
Olsun, o zaman da adam bize her şeyimizi gittik aldık ucuz. Her şeyimizi gittik adam ucuz aldık ama şimdi herkes kendi kafasına göre zamı koyuyor.
Şimdi ucuz alabiliyor musun teyze?
Yok şimdi hiçbir şey alamıyorum ben. Gidiyorum bomboş geliyorum ben. 5 nüfusum gidiyorum bir süt bile alıp içerim. Şeker hastasıyım, tansiyonum var. Alamıyorum. Niye? Adamlar zamı koyuyor, şekeri saklıyor, yağ saklıyor. Millet kıtlıktan sonra savaş var, savaş var, savaşta Rusya'ya vuruyor, öte tarafı vuruyor.
Peki ablacığım öyle diyorsun, fırsatçılar mutlaka vardır ama elektrik, su, doğalgazdaki bunları nasıl değerlendiriyorsun?
Evet. Doğalgaz çok geliyor. Ben 1 milyar doğalgaz geldi bana. 320 lira cereyanım geldi, suyum geldi. Nasıl yapacağım? Mecbur aç kalacağım, onları ödeyeceğim.
Geçinmek zor mu oldu teyze?
Tabii ki zor oldu geçimimiz. Ben bir evim var, evimden su çıkıyor, yaptıramıyorum, edemiyorum. Gelsin evime baksınlar. Ben çok şikayetçiyim. Ben yani nasıl söyleyeyim, biz geçim yapamıyoruz, zorlaştı geçim. Önceden iyiydi, kolaylık vardı ama şimdi şu anda geçim zor, çok zorlaştı.
Bunun sebebini kime bağlıyorsun teyze?
Ben hiç kimseye bağlamıyorum. Devletime de bağlamıyorum. Devlet bizim başımızın tacı ama koyanlar koyuyor ama oğlum. Koyanlar koyuyor.
Peki teyzem, evet fırsatçılar var dedik ama elektrik, su, doğalgaz, akaryakıttaki zamları kim koyuyor?
Evet. Elektrik suyu da elektrik zamı da koyanlar başta koyuyor.
Ama hükümet karar veriyor buna.
İşte hükümet koyuyor onu da. Onu da hükümet koyuyor. Onu da devlet şey koymuyor. Milletimiz koymuyor. Onu devlet koyuyor. Doğal gazımızı, suyumuzu, cereyanımızı. Ama biraz indirse daha güzel olacak.
Vergilerden belimiz büküldü mü teyze?
Evet. Ben evin vergisini nereden baksan 2-3 milyar para ödedim. Yığıldı, ödeyemedim. Faiz, çok faiz koydu üstüne. Çok faiz üstüne koydu. Yani geçim çok zorlaştı. Ben çok yani hal yanıyorum. Benim oğlum kirada. Biz daha evimizi yeni verdik müteahhite. Oğlum kirada. Kendimiz böyle. He?
Ablam gel buyur.
Gel kız gel gel. Ben şeyler anlatıyorum yani, anladın mı?
Peki ablam nasıl düzelecek bunlar? Bu zamlar iner mi?
Vallahi bizi bu diyorum ya, hükümetimiz gidip el koyacak. Bütün milletimizi, marketler hepsini etiketlerine bakacak. Bu enflasyonu indirmezse millet kaydırır. Ben söyleyeyim, açık konuşayım.
Peki bugün bir seçim olsaydı oyunu kimden yana kullanırdın teyze?
Tabii ki Erdoğan'dan tarafı kullanırım. Ben Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Neden Erdoğancı? Vallahi adam
İyi milleti kakar diye Erdoğan.
Vallahi sanki CHP ondan hırlı bir şey. CHP gelsin savaş olacak. Gelmedi. Savaş olacak. Gelemeyecek. Gelemeyecek. Gelemeyecek, Erdoğan kazanacak, konuşma. Ya bir git. Ekmek veren Erdoğan, ben CHP vermiyor. Ya bir git, beni kızdırmaydı.
Peki ablam. Ablam diyorsun ki muhalefet CHP'de diyorsun kötü.
He.
Kötü gördüğün şeyleri nelerdir?
Yani kötü ne? Yaptığı işi yapmıyor ki, o da kazandı, ne yaptı?
Ne yapmıyor mesela?
Hiçbir şey, ben memnun değilim kardeşim.
Ama zaten hükümette değil ki nasıl yapsın?
Ben memnun değilim. Hiçbirinden memnun değilim. Bir tek Erdoğan başa çıktı bitti. Her şey bak, ekmek alıyor, her şeyi yapıyor. Başlayacağım sen CHP'den, defol lan. CHP'ymiş.
Niye abla böyle farklı fikirlere böyle hemen?
Yo ben partiden taraf değilim oğlum ya. Partiden tarafı değilim. Ekmeğimi versin yeter.
CHP'yi tut.
Hiçbirini tutmuyor, sen tut.
CHP çok güzel.
Vallahi abi ekonomi şu anda Türkiye'de yani yok derecede.
Neden yok derecede oldu?
Yok derecede. Öncelikle şöyle bir şey var. Hükümet yüzünden yok derece. Çünkü hükümetin yaptığı şeyler Türkiye'de hiçbir şey yok. Fabrikaları sattı. Türkiye'de ne varsa, ekonomide ne varsa her şeyi sattı. Çünkü adam bizi bir teneke yağı bile muhtaç etti. Teyzeye az önce girdin, aklı başına gelmemiş işte.
Ekonomiden memnun musun abicim?
Hayır.
Neden değilsin abi?
Ben kendim engelliyim. 2500 maaş alıyorum. Kiracıyım.
Nasıl geçinebiliyorsun abi?
İki çocuk okuyor. Geçinemiyoruz. Bazen işte böyle yardım alıyoruz. Yardımlarla işte geçinmeye çalışıyoruz yani. Çok zor.
Zamlar da olmuştu ama en düşük emekli maaşından bahsedilmişlerdi.
Şu an evet. Yani normalde gıdaya bu tür şeylere zam gelmeseydi 2500 yani idare ederdi. Ama zam yapıldı. Her şeye zam geldi. Yani cebimize girmeden cebimizden çıktı yani.
Kira kaç para oldu abi? Kiralarda hep fahiş fiyat arttırıldı deniliyor.
Şu anda ben eski kiracı olduğum için çıkmıyorum ama şu anda müteahhite verme durumu var. Çıksam ev bulamam yani. Yani 2500'e ev bulamam. Yani doğalgaz gelmiş 550 lira, elektrik gelmiş 300 lira, su daha az tabii 56 o civarları.
Fatura masrafları peki abi? 850 lirası kafadan aslında faturalara gitti.
Evet, aynen.
Yemiyor musunuz, içmiyor musunuz abi?
Yani kısıyoruz, her şeyden kısıyoruz. Örnek yani ben dün markete gittim. En ucuz patates şu anda 7 lira. Bu da hep bozuk çıkıyor. Hiç simsiyah falan. Yani 7 lira yani. Bir şey alamıyoruz yani. Çocuklar bir şey istiyor. Çocukların eline bir çikolata veremiyoruz. Yani bir şey alamıyoruz yani. Zor yani.
Bir baba olarak neler hissediyorsun abi? Alamamak kötü bir duygudur illa.
Tabii ki yani çocuk yani evlat yani bir şey istiyor. Eline bakıyor. Sen istersin ki gittiğin zaman çocuğa bir şey alasın yani. Bir çikolata olur, başka bir şey olur. Çocuk sevinsin diye. Ama istediği zaman yok diyoruz, yok diyoruz. Çocuk anlar mı anlamaz. Şu şekilde geçiştirip duruyoruz yani.
Burukluğunu mu yaşıyorsunuz abi siz de o?
Evet yani.
Okutmak da artık zor olmadı mı? Nasıl yetirebiliyorsun abi? Hayret ediyorum sana şu anda gerçekten.
Yani o yüzden şu anda ben çalışmıyorum.
Tek kişi mi çalışıyorsun?
Eşim işte sözleşmeli çalışıyor, güvenlik. O da işte 8 ay çalışıyor. Olsa 3 ay bir boşluk oluyor. Ondan sonra da alım olursa şansına çalışırız. Gelmese yani açız yani.
Her şey şans mı oldu abi?
Yani şu anda şans yani diyelim yani.
Açız diyorsun ama abi bak.
Yani evet.
Buyurun.
Şu anda eğer adamın varsa yani bir yerde işe girme imkanın olur. Ama öyle bir çevren yoksa, adamın yoksa yani hiç giremezsin yani. Bulamaz, iş yok yani.
Röportaj Yaptığımız çoğu vatandaş hep bundan bahsediyor. Amcan, dayın veya adamın olursa da.
Evet doğru. Doğru abi. Örnek ben kalp hastasıyım. Olmadan önce mesela belediyelere gidip söylüyordum yani iş. Ondan sonra belediyeler ne diyor? Gel bize üye ol. Yani hatta ne diyelim CHP'ye gidiyordum. Zaten ondan sonra diğer partilere de gidiyordum. Hepsi öyle diyor. Diyor sen ki hangi bir partiye üye misin? Ya üye olsam ne olabilir, olmasam ne olabilir? Hepsi öyle.
Particilik mi kurtarıyormuş abi yani?
Ya şu anda baştaki hangi hükümet varsa o partiye de yakınsan ama orası da yani yetmiyor. Yani o partinin içinde de yine belli bir seviyede bir adamın olması lazım. Yani <laughs> yetmiyor, o da yetmiyor.
Yani üyelik de yetmiyor diyorsun. Nasıl düzelecek peki abi? Hep yani şikayet ediyoruz bu zamlardan.
Yani her şeye zam, şimdi yaz geliyor. Ondan sonra herkes ekin ekecek. Çünkü bir şey ekeceksin ki mahsulünü alasın. O yok, destek yok. Buğday olsun, yağ ürünleri olsun. Yani çoğu yani Rusya, Ukrayna. Onlar da şu anda savaşta. Seneye belki bizi daha zor günler bekliyor. Ya biz yani şu anda kendimize şükür ediyoruz. Seneye bakıyoruz. Yani önümüzdeki günlere bakıyoruz yani. Daha kötü gitmesin diye.
Artık önümüzü göremiyor muyuz abi?
Göremiyoruz. Yani şimdi bir de şu var. Yani bir 20 senedir ya bu ülkeyi yönetiyoruz. İyi veya kötü. İyi günleri de olmuştur. İyi yaptıkları da olmuştur. Ama şu anda kötüye gidiyor. Bırakacaksın. Her şeyi bırakacaksın. Kim olursa olsun. Bırakacaksın ya, başka birisi gelsin belki daha iyi olur.
Neden bırakılmıyor abi sen?
Bırakılmıyor. Demek ki yani bir şeyleri var yani. Yani yargılanmaktan korkuyorlar. Demek ki yolsuzlukları var. Bir şeyler vardır yani ondan dolayı.
Ondan dolayı diyorsunuz bırakmıyor.
Evet evet, bırakmıyorlar.
Bakan Nebati de çıktı şu cümleleri kurdu. Hatta dedi ki ekonomiyi de rayına soktuk dedi.
Evet. Ya şimdi Bakan Nebati diyor ki ben gözlerimin ışıltısına diyor bakın. Ben ışıltı hiç görmüyorum ki. Yani ekonomi bakanı olduktan sonra ışıltı tam sönmüş yani. Onlar ışıltı diye ben bir şey görmüyorum. Yani gündemde her şeyi görüyoruz. Yani bu millet o kadar yani şey değil yani. Sığır yerine koymasınlar. Hayvan yerine koymasınlar. Görüyoruz yani. Yani insan olan yani cahil olsan bir insanda yani görüyordun. Pazara gitse alışverişe gidiyor, çarşıya gidiyor. Orada fiyatları görüyor.
El atamaz mı olduk artık?
Yani evet.
Bazı kesimde abi ekonominin iyi olduğundan da bahsediyorlar. Sizce neden diyorlardı?
Ya o şöyle yani durumu parası olan yani onlar için iyi oldu yani. Parası olan dolar, molar, euro falan yapanlar iyi oldu. Ama o diğer kesim yani fakir olan yani öldü yani öyle diyelim yani.
Öldü mü gerçekten alt kesim?
Yani öldü. Boş mezar arıyorlar onu da bulamıyorlar. Millet öyle o hale gelmiş yani.
Peki abicim bugün bir seçim olsaydı oyunu kimden yana kullanırdın?
Yani. CHP'ye verdim ben bu sefer.
Neden abi CHP?
Ya değişiklik olsun. Sadece değişiklik olsun yani. Ya artık gördük yani bir şey yani vaadi yok yani. Proje yok. Üretemiyorlar. Bir şey üretemiyorlar yani.
Mevcut iktidar mı muhalefet?
Ya şu andaki iktidar. Yani zaten muhalefet şu anda bir şey yok. Elinde bir şey yok ki zaten. Hepsi baskı altında. Yapmıyor yani. Bir şey yapmıyorlar.
Nasıl baskı altındalar abi sen?
Yani mesela sen bir yorum yaparsın. İyi veya kötü. Yani yorum yapabilirsin yani. Yorum yaptığın zaman ya senin bir polis alıyor ya işte hemen hakkında bir soruşturma açılıyor. Millet korkudan açık açık kendini beyan edemiyor yani.
Vatandaşlarımız korkuyor mu gerçekten?
Korkuyor. Televizyonlarda görüyoruz her gün. Mesela ya soruşturma açılmış ya baskı görüyor. Bugün ben izledim. Yorum yaptığın için yani dövüyor ya, dövüyor. Polis dövüyor. Görüyoruz yani. Bugün yani artık bir şey <laughs> diyemiyorum yani.
Diyecek halimiz yok yani.
Değişim dediniz ama değişim olduğunu varsayarsak neler bekliyoruz gelecek kişilerden?
Değişim olursa biz şunu istiyoruz. Fakir fukaranın rahat geçineceği, şartların daha iyi olacağı bir sistem gelsin. Onu istiyoruz yani. Biz yoksa demiyoruz ki ya böyle bir sistem gelsin ki bizi alsınlar, milletvekili alsın kendi yanına koysun veya bir masa başı, biz öyle bir iş istemiyoruz. Sadece geçinelim yani.
Rahat yaşam istiyorsun.
He, rahat yaşam. Mesela 2500 lira alıyorum. Şu anda 5000 lira da verse yani zor. Çok zor yani.
Çoğu vatandaşımız böyle diyor. 5000 lira da verse zor diyor.
Zor şu anda şartlar.
Neden zor abi?
6-7 ay önce ya bir sene diyelim. Bir sene önce kiralar 1000 iken şu anda 3000. Şu anda evden çıksam kira bulamam yani. 2500'den bulamam yani.
Her şey iki katı arttı diyorsun.
Evet yani tabii o yüzden.
Ekonomi berbat ya. Gerçekten berbat ya. Yani burada doktor, mimar olabilecek insanlar, öğrenciler bile Amerika'da garson olmayı hayal ediyorsa gerçekten zaten Türkiye'nin ekonomisini konuşmaya gerek yok.
Her şey yabancı ülkeden alıyor.
Gençlerimizin hayali hep bu yönde, söylediğin yönde. Neden bu hayali istiyorlar?
Abi yaşam şartları orada, yaşam daha ucuz, daha güzel, lüks arabalar, lüks şeyler, her şey orada daha güzel.
İstiyorsunuz bir genç olarak.
Burada askeri maaş mesela 4500 lira.
4250 lira.
Herkes efkarlı ama.
4250 lira. 4250 lira ne yapabiliyorsun abi?
Ne yapılır sence?
Hiçbir şey yapamıyorsun abi ya. Faturaydı, oydu buydu derken insanlar kenara para bırakmayı bırak. Erzağı bile zor para yetiştiriyor ya. Bu insanlar makarnayı yiye yiye kafayı yedi ya.
Ama bazı kesim de diyor ki ekonomi çok iyi, şükretmezseniz hiçbir şey yetmez
Yazık günah ya.
O Tayyipçilerin
diyorlar.
Ya onlar zenginler ya.
kulu zaten.
Onlar hiç yani kendilerine bir şey olmasın istiyorlar. Onların durumu iyi, böyle devam etsin istiyorlar ama.
Yani siyasi partiye ince bir para kazanıyorsun zaten.
Aynen öyle. Benim durumum iyi olsa ben de hiçbir şey olsun istemem. Böyle devam etsin isterim. Ama ülkede çok kötü durumda insanlar var abi.
Nelerdir o kötü durumdaki insanları birazcık tarif eder misin?
Ya mesela dün ben mahallede bir tane abi var abi, Ali abi diye.
Gördüklerin.
Adam normalde durumu çok iyiydi. Dün ben adamı çöp karıştırırken gördüm ya. O adam o kadar düşmüş.
Biz de marketçiyiz abi işte. Aynen.
Marketçiysen hemen geleceğim.
Ha.
Tanıdıklarını özellikle gördüğün zaman neler hissediyorsun?
Kötü hissediyorsun abi ya. O adamın önceden mesela iyi kötü gene arabası da vardı, durumu da vardı. Durumu iyiydi. Şimdi adam çöp karıştırmaya başlamış mesela. O çok kötü bir durum. Yarın bize de olabilir, ona da olabilir, buna da olabilir.
Nasıl düzelecek peki?
Abi düzelmeyecek
Nelerin
İşte oynayarak para
ya.
olması lazım?
kazanıyorum ben.
<laughs> Düzelmeyecek.
Niye düzelmeyecek?
Gerçekten düzelmeyecek. Düzelmez abi. Böyle giderse hiçbir şey düzelmez ya. Bir kere ülkede üretim sıfır. Gerçekten üretim sıfır. Hiçbir şey üretemeyiz. Her şey yabancı ülkeden bakıyoruz, ona bakıyoruz, buna bakıyoruz.
Ha, çay çok pahalı.
Hiçbir şey olmaz bu.
Öğrencilerin geneli eğitim sıkıntısı da çekiyoruz diyorlar. Yani eğitim müfredatının kötü olduğundan bahsediyor.
Öyle abi ya. Çok kötü. Bize mesela Bağcılar Belediyesi bu sene dedi ki biz AYT, TYT paranızı geri iade edeceğiz dediler.
Abi.
Onu bile vermediler bize daha ya.
Bu krizi en çok öğrenciler mi?
Ya abi öğrencilerden çok bence aile reisleri, pederler, evin direkleri hissediyordur ya.
Evin direğiyle konuştuğun zaman ya da konuşuluyor mu bu ekonomik şartlar evde?
Ya Allah şükür, Allah şükür bizim durumumuz iyi. Daha o konuma düşmedik ama illa böyle arkadaşların evine gittiğinde çocuk harçlık istiyor babasından. Babası cebindeki son 5 lirayı veremiyor çocuğa mesela. O durum kötü bir şey yani. Biz 18 yaşındayız, 18 yaşında parayı düşünüyoruz. Çok kötü bir durum. Yani baban sana veriyor 150 lira. Atıyorum bir hafta bunda şey yap, idare et diyor. Önceden olsa iyi para. Şu an abi hiçbir şey ya. Şurada böyle Meniye Burger'da 50 milyon tutuyor ya.
Aynen öyle.
Hadi diyelim kız arkadaşına da ısmarladın 100 lira. 50 liraya sen 7 gün ne yapacaksın?
Ama şöyle diyorlar, onlar işte kafe, burger bunlar lüks diyorlar arkadaş.
Ya ne lüks abi Allah aşkına, tavuk döner bile 20 lira ya.
Daha lüks şeyler
<laughs> Tavuk döneri 20 lira olduğu bir yerde burger'a mı lüksü kaçıyor ya?
Gençler Etmiyor, hep baba parasının peşinde diyorlar.
Gençler çalışınca da gençler okumamış cahil diyorlar. Ben anlamadım.
Bunun bir ortası yok mu?
Okusak suç, çalışsak suç. Ben anlamadım. Bu insanlara yaranamazsın abi ya.
Şu anda hangisi daha iyi? Okumak mı çalışmak mı?
Abi şu an bence okumak çok boş ya. Ben mesela benim arkadaşlarım 9. sınıfta falan açığa geçti. Ben ilk başta onlarla dalga geçiyordum. Şimdi keşke ben de geçseydim.
Neden işte çoğu genç bunu söylüyor yani okumak boş. Aslında okumak boş olmaz ama neden boş olarak görüyorsunuz okumayı?
Abi ticarete atıldığın zaman daha iyi para kazanıyorsun. Ya şu an mesela okuyarak hiçbir şey olamıyor ki kolay kolay. Ya matematik öğretmenleri var, adamlar atanamıyor. O kadar insanlar var okumuş ama hiçbir şeye sahip olamamış. Onun yerine ticarete atılıyorsun. Ticarette zaten her türlü sermaye dönüyor. Fırın, cam, kıyafet, bunlar bitmeyen piyasa. Ama sen gidiyorsun hayalini okuyorsun, paramedik neymiş atanamıyorsun. Ne oldu? Boşuna okudun o kadar yıl. Şimdi gir bir yerde 27 yaşında şeylik yap, çıraklık yap. 27 yaşında çıraklık mı olur ya? 27 yaşından sonra bir de ben 35 yaşına kadar para biriktireceğim. Sonra dükkan açacağım da zengin olacağım.
Evlilik?
Evli ne evliliği abi ya? Evlilik <laughs> ateş pahası ya. Ben evlilik zenginlik abi.
Evlilik de mi hayal artık gençler için?
Şu zamanda zengin adam evlenir. Önceden düğünlerde bir ton altın takıyorlardı. Şimdi en baba 200 lira takıyorlar. 200 lira bile millet ooo diyor.
Yok lan, en fazla çeyrek altın takıyorlar.
Çeyrek altın bile takamıyor millet.
Çeyrek, önceden düğünlere giderken çeyrek mi taksak, yarım mı taksak diye.
Çeyrek 1000 lira olmuş abi ya.
Yok, eskiden 35 lira diyorlardı.
1200 lira.
Evet.
Değil mi? Öyle bir şey, ben çok şaşırmıştım. 35 liraya çeyrek.
Sen de marketçisiniz yani, ailecek marketçisiniz
Babam utanıyor mesela, müşteriler geliyor samimi. Diyor yumurta eskiden 30 lira, şimdi 42,5. Babam bir şey diyemiyor mesela. Suskun kalıyor, tanıdık biz falan.
ama bazı vatandaşlar diyor ki bunun suçlusu esnaf. Sen şimdi siz ailecek işin içinde olduğunuz zaman
Haklılık payı var biliyor musun abi? Bak mesela şimdi araba piyasasında şöyle bir durum var. Senin benim üçümüzün aynı arabası var, tamam mı? Seninki otomatik, benimki vitesli versiyonu. Bunun da kilometresi yüksek. Sen diyorsun fiyatı yükseltiyorsun. Ben diyorum ki adamın hem arabası otomatik hem de kilometresi yüksek. Ben bir de ondan düşüğe koyuyorum diyorum, ben yükseltiyorum. Bu geliyor diyor ki benimki hem otomatik hem de bunun kilometresinden az diyor. Bu yükseltiyor. Öyle döne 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 döne. Arabaların tanesi lan Tofaş 40 milyar ya. <laughs> Tofaş'ı 5 milyara devlet bedava alıyor diyor. Ben şu an bir Tofaş bile çekemiyorum altıma ya.
yani fırsatçılar mutlaka vardır ama geneline yaymak doğru mu sence bu fırsatçılığı?
Vallahi billahi. Aynen öyle.
Ya da senden bahsedeyim çünkü en büyük fırsatçı sizler misiniz?
Babam.
Abi sigaraya
Marketçiler mi?
Erdal abi.
zam geliyor, direkt hemen rafı indiriyorlar. Niye? Fazla para kazanmak için.
Ha direkt zam geldi. Babam mesela bir gün koymadı, diğer ertesi gün koydu. Zarara sattım işte sigarayı.
Müşterilerle diyalogları nasıl oluyor? Yani bu illa geliyordur bunlar sizin yüzünüzden oldu diyenler. Eve geldiğiniz zaman neler konuşuyorsunuz?
Oo var amcalar var. Pek konuşmuyorum ki, ben pek sevmiyorum ya. Çünkü üzülüyorum sonra.
Hı hı.
Durum çok kötü.
Peki bugün bir seçim olsaydı oyunu kimden yana kullanırdın?
Abi ben MHP'ye veririm ya.
Neden MHP?
<laughs> Anama.
<laughs> Ülkücü ocaklara.
Ya ayrı git.
Ben bilmiyorum.
Yani Cumhur İttifakı.
Aynen öyle. Ya bizim çoğu akrabalar falan MHP ya. Ben de o yüzden MHP'ye veririm.
Bu kafa var işte.
Şikayetçiyim diyorsun.
Mesela benim babam AK Parti verecek, ben de vermeyeceğim diye bir şey yok ki.
Ama abi şöyle bir durum var ya. Şimdi AK Parti'ye vermesen kime vereceksin? Neye vereceksin? Öyle bir durum.
Bu nedir aslında? Hani kime vereceksin, neye vereceksin?
Ben kime vereceğimi bilmiyorum mesela. Abi vaat yapıyorlar, vaatlerini tutmuyorlar bile. Ekrem İmamoğlu geldi dedi ki, dedi öğrenci kartlarını 1 lira yapacağım, öyle yapacağım, böyle yapacağım. Yani öğrenci kartı olacak 4 lira diyor.
Kanka zam koymak zorundaydı zaten.
E madem zam koymak zorunda niye o zaman vaat veriyor baba?
Şimdi elektriğe zam geldi, ne olacak?
Ama o dönem geldiği zaman mazot kaç paraydı? Şimdi mazot kaç para oldu?
Aynen öyle. Ama o adamın da bundan suçu yok. O adam da tahmin edemez, bilemezsin. Abi bizim ülkemizin en yanlış şeyini biliyor musun?
Kanka bir şeye zam gelince direkt hepsini.
Mesela Almanya araba üretiyor diyelim. Atıyorum Almanya bir tane araba markası söylesene abi.
BMW, Mercedes, Volkswagen, Opel hangisini istiyorsun?
Mesela bunların hepsi Alman marka mı?
Evet.
<laughs> Atıyorum Opel. Opel arabayı çıkarttı. Almanlara özel ucuza satıyor. Bizim ülkemizde böyle bir şey yok. Bizim ülkemiz onların piyasasında ucuz.
Almanlara özel değil aslında, dünya genelinde. Tabii ki de.
Onlar da çok ucuz. Adamların kendi malı.
Yurt dışında da aynı. Gene ucuz aslında baktığın zaman.
Evet, adamlar çünkü kendi üretiyor. Adamlar kendi üretiyor. Kendi üretiyor.
Vergilendirme ve ÖTV sistemiyle doğru orantılı aslında.
Abi bizim ülkemizde durum nasıl biliyor musun? Ben bir şey mi çıkarttım? Nasıl daha çok koparırım kafasında.
Vergilendirme sistemi yanlış bilmiyorsam %320. %320. Yani şöyle düşün.
Yazık günah ya.
Araba buraya geliyor vergisiz 170 bin liraya. Vergiler, ÖTV'ler bindikten sonra oluyor 500 bin lira.
Bak 5 yıl sonra Çin'de benzinde virgül oynama olmuş.
Ha işten çıkarıyorlar.
Adamlar arabayı, o kadar güzel isyan yapmış ki mesela ben E5 otoyolundayım ya.
Yollarda kapı bırakıp kontak.
Yolda bırakıp gitmişler. Gerçek bir isyan bu. Ben burada desem ki şimdi Tayyip kötü yönetiyor şöyle böyle. Kimin ne umurunda? Ben buradan kime sesimi duyurabilirim? Ama herkes, halk doğru bir isyan yaparsa illa ki indirmek zorunda. Adamlar saniyede geri indirdi mesela. Adamlar da virgül oylamada böyle oynuyor. Bizde günde 3 lira oynuyor ya. Oradan dayı çıkıyor sövüyor sayıyor. Dayı seni sövüp saymayan kimin umurunda ya? Sen sövüp sayınca hiçbir şey değişmeyecek ki. Sen doğru darbe yapmalısın.
Sen de mesela aslında baktığın zaman her şeyden şikayetçisin ama diyorsun ki gene bu tarafa vereceğim.
Ya neye vereceğim abi?
Aynı hesaba gelmiyor mu aslında?
Yok ki.
İşte.
Yok. Sen dedin ki en kötü kafa bu.
Ya.
Neden en kötü kafa bu?
Bilmiyorum ki hepsi nasıl diyeyim.
Şu an mesela İstanbul Ekrem İmamoğlu'nun elinde.
Bu gelip görüyor işte, ona göre yapıyor.
Diyelim Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanı oldu. Pek bir şey değişeceğini düşünmüyorum açıkçası. Ama denerim.
Yok lan, değişiyor arası.
Denemekte fayda var misal. Bu sene senin için CHP veririm.
<laughs> Yok benim için değil, ben öyle bir şey demedim.
<laughs>
Sen peki nereye vermek istersin oyunu? Bir seçim olsa.
Kafamda bir şey yok ama.
HDP. <laughs>
HDP değil oğlum. Bilmiyorum şu an daha güzel partiler çıkarsa ona göre.
Kararsız mısın?